Serkan Korkmaz bu sefer bizleri bekliyor. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Çiğdem Ceylan.
Çok teşekkürler. Bizler de kolaylıklar dileyelim. Elbette ki konumuz şampiyonluk yarışı. Diğer yandan bu haftada çok çok kritik bir mücadele var. Ama isterseniz genel hatlarıyla bir şampiyonluk yarışındaki gidişattan başlayalım. Sizin favoriniz kim?
E, hala Beşiktaş diyorum. E, bıraktığı yerden, yani o, oyununu bıraktığı yerden devam ettirdiği sürece Beşiktaş bir tık önde olacak. E, herkes için olduğu gibi benim için de. Herkes için derken Galatasaray'ın son dönemdeki çıkışı ve önemli galibiyetleri, başta Kadıköy'deki derbi galibiyeti ve hemen arkasından da Alanya'daki Alanyaspor galibiyeti olmak üzere e, Galatasaray'ı da şampiyonluğun en güçlü favorisi ola, olarak görenlerin sayısı bir hayli arttı. E, ama Beşiktaş'ın bu haftayı bay geçmiş olması e, bir anlamda hani nasıl dönecek sorusunu da e, gündeme getirdi. Bakalım Denizli maçında e, Beşiktaş nasıl bir performans ortaya koyacak? E, Beşiktaş on kişi kalmasına rağmen rakibi kendi kalesine doğru itmeyi başaran, güçlü ve etkili oynayan bir takım olarak e, araya gitti, bay geçti. E, nasıl dönecekleri önemli. Gelen haberler e, çalışmaların iyi geçtiği yönünde, eksiklerin tamamlanmasına dair bir tek olumsuz haber var.
Hı hı.
O da Cenk'in e, bu hafta Denizlispor karşısında oynayamayacak olması dizindeki ödem nedeniyle. E, şampiyonluk yarışında tabii akla gelen tek şey e, tüm Türkiye gibi hepimizin kafasında olan şey bu hafta oynanacak Trabzonspor Fenerbahçe maçı Çiğdem.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Oraya gelelim ama aslında gelmeden önce bilemiyorum, ekranda siz de görebiliyor musunuz? E, zirveye oynayan, zirvedeki takımların, şampiyonluğu oynayan takımların kalan maçlar grafiği var. Ve hani Galatasaray'ın görece biraz daha kolay bir fikstüre sahip olduğu söyleniyor. Artık hiçbir maç tabii ki kolay değil. Kağıt üzerinde bu böyle. Bilemiyorum, katılıyor musunuz? Şu anda elli dört puanla Galatasaray lider durumda.
Görece olarak Galatasaray'ın önündeki beş maçın e, şampiyonluk yolundaki rakiplerine oranla daha kolay olduğunu kabul ediyorum. Fakat Beşiktaş'ın bıraktığı oyunu hatırlayınca Beşiktaş'ın da bu beş maçta Fenerbahçe maçı da dahil olmak üzere favori olduğu kanaatindeyim.
Hı hı.
Yani ne Galatasaray ne de Beşiktaş e, bu beş maçı on beş puanla tamamlarsa herhangi birimiz şaşırmaz gibi geliyor bana. Ha ama tabii ki Fenerbahçe çok potansiyelli bir takım.
Hı hı.
Pelkas döndü, Gustavo da gelecek. E, bir takım radikal paketler açıldı, açılacak. Trabzonspor maçının sonucuna göre Fenerbahçe'de vitesi büyütüp e, bir anda e, Galatasaray'la ve Beşiktaş'la burun buruna gelip e, hatta bu beş haftanın sonunda şampiyonluğun en güçlü adayı artık Fenerbahçe'dir dedirtecek noktaya da gelebilir. Ama e, önce geçmeleri gereken çok çok önemli bir maç var Trabzon'da.
Hı hı.
E, Trabzonspor'da zaten Bir toparlanma var. Derli toplu bir oyun var. Ekuban gibi, Nwakaeme gibi, Bakasetas gibi üst düzey oyuncular var. E, çok başarılı geçmiş bir devre arası transfer var ve e, gol yemeden kazanan bir takım var. Abdullah Avcı'nın kasketle beraber e, taç takmaya da e, aday olduğunu gözlemliyoruz.
Evet. Evet, güzel bir orada ivme yakalandı Abdullah Avcı'yla da. Yani nasıl bir on bir bekliyorsunuz? İki takım adına da oraya geleceğim ama onun öncesinde hep şunlar konuşuluyor. Erol Bulut için kader maçı, yani puan kaybında dahi bırakın maç kaybı, yollar ayrılacak şeklinde haberler gel-, geliyor. Bilemiyorum, sizin de duyumunuz, e, var mı bu konuda veya nasıl bakıyorsunuz bu duruma?
Çok çok yoğun bir şekilde geliyor.
Hı hı.
Artık bu mesaj sanıyorum bir maç motivasyonu şekline de dönüşmüş durumda. Ee, yani Erol Bulut'a e, dikkat ettiyseniz e, Sabah gazetesinin haberine göre Erol Bulut'a e, başkanla görüşen Emre Belözoğlu e, hocam bu bizim için final maçı demiş. Yani neyin finali? Yani final son demek biliyorsun e, İngilizce.
Evet.
E, neyin finali? Yani Trabzonspor maçını kaybettiği takdirde Erol Bulut'la yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Sosyal medyadan selektör yapıp duran bir Daum var. Okan Buruk'un ismi gündemde. Mustafa Denizli ismi zikrediliyor. Bunların üçü de farklı solüsyonlar. Yani her birisi e, olumlu sonuç verebilir. Okan Buruk, Emre Belözoğlu ilişkisi ve sinerjisi başka bir yere götürebilir. Christoph Daum'un Türkiye deneyimi ve Fenerbahçe'de yaşadıkları, yaşattıkları onu farklı bir yere götürebilir.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda da Mustafa Denizli gibi tecrübeli bir isim belki de ilaç olabilir. Yani üç farklı yol ayrımına girebilir Fenerbahçe Trabzon'a kaybederse, ama Trabzonspor'u yenerse Sarı Lacivertliler o zaman Erol Bulut e, kredi kazanmış olur ve o kazandığı krediyi sezon sonuna kadar da kullanabilir.
Hı hı.
Ha, hakikaten enteresan bir maç.
Sizce de hoca değişikliği yaşanmalı mı puan kaybında veya maç kaybında? Yani nasıl bakıyorsunuz bu konuya? Yoksa hocayla devam edilmeli mi? Çünkü güzel bir başlangıç olmuştu ve gelen açıklamalarda hani hocamızın arkasında duruyoruz şeklindeydi. Ama dün yapılan kritik bir zirve var. Dediğiniz gibi kader maçı, final maçı vurgusu da yapılmış hocaya. Yani nasıl bakıyorsunuz o noktada? Bir kan değişikliği gerçekten gerekiyor mu yoksa sabır mı edilmesi gerekiyor?
Bence burun buruna giden bu şampiyonluk yarışında şu an için Fenerbahçe hangi takım olursa olsun e, hoca değişikliğine gidilmenin saçma olduğu görüşünde olurum. Herkes de böyle düşünecektir. E, ama Fenerbahçe camiasının önde gelenleri, kanaat önderleri bu bileti kesmiş gibi duruyor.
Hı hı.
E, yani herkes Trabzon maçına odaklı. Fenerbahçe'de şu cümle net. Trabzonspor maçı kaybedilirse Erol Bulut gider. Yani bizim düşüncelerimizin, söyleyeceklerimizin, bakış açılarımızın pek bir kıymeti yok gibi Çiğdem Ceylan artık şu saatten sonra ve gördüğümüz kadarıyla da Fenerbahçe'nin hani kanaat önderleri, e, ombudsmanları bu konuda çok kararlı.
Evet.
Yani e, resmen Erol Bulut'a da bu mesaj verildi gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı.
Yani sen bu maçı kaybedersen gideceksin.
Doğru. Peki nasıl bir kadroyla sahaya çıkacak diye çok klasik bir soruyla devam edelim istiyorum. Farklı bir oyun kurgusu bekliyor musunuz Trabzonspor karşısında maçı almak için ne yapabilir? Gustavo yüzde elli elli ihtimal veriliyor oynamasına biliyorsunuz. İrfan Can şüpheli, büyük ihtimalle yedek olacak, Trabzon'a gidecekmiş. Nasıl bir kurguyla sahaya çıkar? Çıkmalı Erol Bulut.
Evet, e, Erol Bulut'tan bir ezber bozma bekliyorum kadroda, taktik anlayışta, dizilişte. Yani çünkü takım kötü oynuyor. Takım kötü oynuyorken kaybedince de bayağı ciddi sorun oluyor. Hatta Fenerbahçe gibi takımlar kötü oynarken kazansalar bile camiaları tarafından bu sorun ediliyor. E, bu maçta bir kader maçı. Erol Bulut kendi kaderini kendi elinde tutan bir insan şu anda ve kendi bildiğini okuyacaktır. Yani ya kardeşim, madem ben bu maçın sonunda gideceğim ya da kalacağım, o zaman bırakın her mevkideki kararı ve taktik kararları ben vereyim ve kendi kaderi, kaderimi kendim tayin edeyim diyecektir. Biz Trabzon karşısında biraz ezber bozan, radikal değişiklikler yapmış bir Erol Bulut görebiliriz gibime geliyor ama ne yapacağını tam olarak bilmiyorum. Muslera'sız ve golcüsüz oynayan bir Galatasaray ilk yarısında ligin hala şampiyonluk yarışında. Beşiktaş Atiba'yı yere göğe sığdıramıyoruz ama dinlendiriyor mesela.
Hı hı.
Yani Gustavo'nun yokluğu bu kadar etkilememeliydi takımı ya da Pelkas'ın. E, şimdi Pelkas da döndü. Mesut, Mesut'un performansı kimi otoritelerce makul bulunuyor. Öyle yerlere göklere sığdırılamaz bir durum yok.
Evet.
Makul bulunuyor. Kimi otoritelerce ise e, Pelkas döndüyse artık Mesut biraz beklesin, hazır olunca zaten o oynayacak görüşü hakim. E, hakikaten enteresan yani, ben merakla bekliyorum ve muhtemel on birlerin hiçbirisinin birbirine benzeyeceğini sanmıyorum maç gününde.
Hı hı.
E, özellikle Fenerbahçe açısından.
Trabzonspor açısından beklenti ne? Onlar da on maçta kalesini gole kapattı. Çok atıyorlar, az yiyorlar. Rakamlar çok olumlu, güzel bir ivme yakalandı. Tabii Başakşehir'i de o noktada eksiklerle geçmekte değil mi? Mental olarak da büyük bir artı da yarattı şimdi. Ee, eksikler de bir bir dönüyor. Koronavirüs vakaları bir bir negatife dönmeye de başlamış. Abdülkadir Parmak takıma geri dönüyor. Sakatlığını atlattı o da. Yani orada Fenerbahçe'nin aksine çok güzel bir hava var. Onlar açısından nasıl bir maç olur?
Bir kere her şeyden önemlisi. Az önce kaleciyle, kalecilerle ilgili e, Aspor'un yaptığı halk röportajlarını izledim. Yani şu anda aslında en iyi kaleci kim sorusu soruldu ama tabii ki bir milli maçlar arifesindeyiz. Milli takımın kalecisi kim diye sorulsa ben eminim ki e, pek çok otorite gibi halkta da Uğurcan ismi ön plana çıkacaktı.
Hı hı.
Uğurcan'ın dönüşü gerçekten çok önemli. Bakın Muslera Galatasaray'da döndü, neler oldu?
Evet.
Altay dört maç arka arkaya mucizevi kurtarışlar yaptı. Fenerbahçe çok çok kötü oynarken şampiyonluk yarışına bir şekilde tutunmayı başardı bu genç kalecisinin performansıyla. Ee, Bildiğim kadarıyla Baker da dönüyor. E, Trabzonspor yaraları sardı.
Hı hı.
E, Covid olan oyuncularının iyileşmesiyle beraber moral kazandı ama çok çok daha önemli bir psikolojik üstünlüğü var Bordo Mavililerin. Hücum hattında bu kadar kötü olup gol atmakta bu kadar zorlanan bir Fenerbahçe karşısına gol yemeyen bir takım olarak çıkacaklar. E, şimdi tabii ki biraz saçma bir laf olacak ama maçlar sıfır sıfır başlıyor. sıfır sıfır başlayan maçın sıfır sıfır devam etmesi ve bitmesi olasılığının çok yüksek olduğunu ben şimdiden belirteyim.
Hı hı.
Ama e, gördüğümüz Trabzonspor o sıfır sıfırın içine bir gol e, yetiştirip kazanmayı başarıyor son haftalarda. Trabzon pek çok kişiye göre benim açımdan da bir adım önde.
Hı hı. Peki ağzına sağlık ama göndermeyeceğiz sizi. Bir iki dakikamız daha var. Bir de yirmi altıncı haftanın panoramasını da sizinle yapalım istiyoruz. Haftanın takımı, yani geçtiğimiz haftanın daha doğrusu e, diyeyim, takımı kimdi? E, bireysel performans, haftanın golü, bilemiyorum notlarınız arasında varsa sizden de tercihlerinizi almak isterim.
Hemen haftanın sonuçlarından yola çıkalım.
Tamam.
Ee, Trabzon Başakşehir'i yendi deplasmanda. Kasımpaşa Kara, Karagümrük maçı muhteşem bir maçtı. Ama haftanın takımı iki sıfır yenilgiden maçı üç ikiye getiren e, Konyaspor olabilir. Yani e, gerçekten çok büyük iş yaptı Konyaspor. iki sıfırdan maçı üç ikiye getirerek.
Hı hı.
E, Atakaş Hatayspor bildiğiniz gibi Erzurum'da kazandı ama maçın ilk yarısında Erzurumspor'un ciddi bir üstünlüğü vardı. E, bakacak olursak golsüz geçilen bir Gaziantep Antalya maçı var ki hani hiçbirimize sürpriz olmadı. sıfır sıfır başlar sıfır sıfır biter diye düşündüğümüz maçlardan biriydi.
Evet.
E, Göztepe'de Fenerbahçe'yi İstanbul'da yenerek haftanın takımı olmaya aday ama ben yine de Konyaspor'u bir adım öne koyuyorum.
Peki çok teşekkür ederim Serkan Korkmaz görüşleriniz için. Görüşmek üzere diyelim.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler, kolaylıklar dileyelim.